Emekliyim. Ne kadar aylık alıyorsunuz? 12 buçuk. Yetiyor mu? Yetmiyor. Biz hayatımızın her alanına kısıyoruz. Bizim hiçbir sosyal hayatımız yok. Biz evden dışarı çıkamıyoruz. Biz et alamıyoruz. Ekmek alamıyoruz. Zepse alamıyoruz. Biz açız, aç. Yaşıyor musunuz? Onu da bilmiyoruz. Yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz? Eğer bu ayakta durmak yaşamaksa yaşamak budur ayakta durmak yaşamaksa yaşıyoruz. Ben 30 sene bu ülkeye şirket kurmuşum. 30 sene ben bu ülkeye en az 2 trilyon vergi ödemişim. En sonunda geldiğim yerde pandemide ben şirketimi kapatmak zorunda kaldım. Ben emekli maaşımla şimdi şu anda vergilerimi ödemek durumundayım. Ben çalışan insanların şeylerini ödedim kıdem tazminatlarını ödedim. Ben devlet olan vergimi de ödedim. Ama ben şimdi şu anda buçuk milyon liraya yaşamak zorundayım. Yaşamaya çalışıyorum. Yaşayamıyorum. Gelmiş üç tane 5 tane mafya çökmüş bu ülkeye. Memleketi gavur memleketi. Bu ülke gavur memleketi. Onları beslemek zorunda değiliz ki. Yani, Onlar yiyor. Biz aç kalıyoruz. Biz gavur değiliz ki biz de Türk'üz. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Bizim de yemek ihtiyacımız var. yaşam hakkımız var, tatile gitme hakkımız var. Biz beş tane mafya gelmiş memlekete çökmüş. Kim oldukları da belli değil. Biz bunlara kanimet ediyoruz. Benim vergimden, benim emeğimden ben bunları besliyorum. Beslemek zorunda değilim. İsyan ediyor. Bunu da yayınla. Ben isyan ediyorum kardeşim isyan. Ben 12.500 lira yaşamak zorunda değilim. Ben acımdan ölmek zorunda değilim. Ben 60 yaşında. Acımdan ölmek zorunda değilim ben. Kıymet, kaya koçak. Ee, çalışıyorum ama bu ülkede asgari ücret düzeyinde çalışan ya da o kadar geliri olmayan milyonlarca insanlar var. Ee, ve bir an önce buna ilişkin tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyorum. Tabii hayal etmek başka ama fiiliyatta uygulama çok farklı. Ne yazık ki fiyatlar çok yüksek. Ee, Alışveriş yapan bütün e, vatandaşlarımız e, bakıyorlar, e, inceliyorlar ve bırakmak zorunda kalıyorlar. Çok çok fiyatlar yüksek. E, bu enflasyonla yaşamın böyle sürmesi, e, sürdürülebilir olması mümkün değil. Çok üzgünüm. Ne kadar bütçe edebilmişsiniz, ne kadar harcadınız? E, tabii şeydir. Yani e, bin lira getirdiğinizde yetmeyebiliyor ki e, özellikle emekliler açısından düşündüğümüzde asgari ücretle çalışanları düşündüğümüzde e, bir hafta pazarda bin harcaması mümkün değil. Gerçekten vatandaşın işi çok vatandaşın işi çok zor. TÜİK'in enflasyon verilerini nasıl buluyorsunuz? E, TÜİK'le ilgili bir şey söylememe gerek yok. TÜİK e, kendi söylediğine inanmıyor ki vatandaş inansın. Ne yazık ki Türkiye'de hayat çok zor. Bunu pazarda görebiliyoruz. Elbette çok pahalı her şey. Meyveler, sebzeler de öyle, meyveler de öyle. Çol çocukların, halkın yiyebileceği en önemli şeyler, sebzeler hepsi çok pahalı. Ne kadar mesela fiyatlar? Mesela 40 lira ıspanak. Bir meyve 50 lira, 70 lira, 100 lira. Çok pahalı, her şey çok pahalı. Ben şimdi neler alacaktım her şey gönül istiyor ki tabii ki alalım yani. Ama alamıyoruz her şeyi. Bin lira tuttu burası peynirlerle, yumurtayla, yeşillikler. İki tane meyve aldım, bir kilo üzümle. Bir kilo da şey, ne erik aldım pardon. Emekli maaşıyla bunlar. Emekli maaşıyla zor. Hele bir kişinin emekli maaşıyla çok zor. Nereye kadar böyle? nereye kadar bilemiyorum artık ama halkın uyanması lazım. Ben erken seçim istiyorum. Hep beraber, istiyoruz. Hep birlikte istiyoruz. Vatandaş olarak. Vatandaş olarak erken seçim istiyoruz. Buna gücümüz yetmiyor. 500 bin lirayla geldim, bir şey alamadım, bir daha geldim, para aldım, geldim. Hiçbir şey alınmıyor. Terkar geldim vallahi ya. Hiçbir şey alınmıyor yavrum. Çok zor yani zor durumdayız ha. Buyurun seçebilirsiniz. 15 lira biber bak uygun fiyat. Bundan iyisi yok. Ama yine de millet alamıyor. Yapacak bir şey yok. Doldur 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 doldur. Fiyatlar abi şu anda düşmüş de halk yine alamıyor yani halk alım gücü bitmiş sıfır bir daire kirası olursa 20 milyar 25 milyar sonu ne olacak bu milletin yabancılar dolmuş. millete ev kalmadı yer kalmadı bar kalmadı ülkenin yarısı satılmış Hayat böyle gidiyor işte. Yapacak bir şey yok yani. 15 lira biber satamıyor bak görüyorsun. Bu saate pazar tıklım tıklım olması gerekirken iş yok. Yani millet perişan. Ne olacak böyle giderse? Valla böyle giderse batacak yani. Batmış yani batacak kadar. Ben bunu diyorum. Cenk Turan, evet. Ali Beyköy Mahallesi'nde yaşıyorum İstanbul. Evde e, babam emekli. E, emekli olmasına rağmen günlük işlere gidiyor. E, ben de şu anda mesela gencim ama işsizim. İş arıyorum hala. E, günde mesela işin olsun uygulaması olsun ve farklı uygulamalar olsun 40 ya da 50 tane e, yere başvuru yapmak zorunda kalıyorum. Artık oradan da ne kadar cevap gelirse e, açıkçası alabildiğim sadece salata domates ve birkaç parça meyve e, geri kalanı zaten normal olarak e, gücü yetme insanı yani şöyle önceden e, çocukluğum zamanında daha doğrusu alabildiğim şeyleri şu anda tabii ki de hani canımız tabii ki de çekiyor ama ne kadar canımız çekse de istesek de alamıyoruz artık. Sadece 3 parça bir şey. 3 parça 200 280 lira falan tuttu. Neler var? Muz gördüm. bir şey. Muz, değil mi? muz nektarı ve domates. Şöyle. O kadar yani. Başka da hiçbir şey yok. Ne kadar bütçe şey ayırabilmiştiniz buraya? Ne kadar bütçe şey ayırabildik? Açıkçası asgari ücret sürecinde e, ne kadar ayırabiliyoruz? En fazla ayırabildiğimiz evet. ya 400 lira ya 500 lira. Ama 405 liraya da hiçbir şey gelmiyor artık. Yeni yeni gezmeye başladık. Her zamanki gibi çok pahalı diyelim. Ne kadar Neler almaya gelecektim salatalık, domates, klasik işte eve alınması gereken ne varsa onları alacaktım. Ne kadar bütçe ayırabildiniz bugün? Ne kadar harcadınız? Şu an için henüz birkaç bir şey aldım. 200 lirayı bozdurdum. Herhalde bir 50 lira falan kaldı. Yani. Kalan da ne alacağım? Bakacağım şimdi alabilecek miyim? Bunu da bilmiyorum. TÜİK'in verileri, e, TÜİK önce bir kendini baştan sona bir şeyden geçirsin. Ee, ne derler ona, kontrol etsin. Ee, biraz akıl sağlığına baksın kim başındakiler öyle diyelim. Bakar mısın? Bir salta aldım. Bunlar aldım. Bu kadar. Önceden doldurabiliyor muydunuz? Evet. Siz? Emekliyim evet. Aynı. Ne kadar tuttu burası? Vallahi pahalı işte Benim param bu kadar. Bu kadar da aldım. Emekli aileniz ne kadar acaba? Daha yeni 12.5 oldu. İstanbul'da. Çocuğum var evet zor şartlarda geçiniyoruz. Neler yapabiliyorsunuz bu aldıklarınızda? Ne kadar yetiyor bunlar? Vallahi aç kalıyoruz işte ne Çocuk yesin biz aç kalalım. Fiyatlar çok berbat. Niçin? Böyle? Bakın bakalım fiyatları. Bence doğru bir fiyatmış. Şuraya bakın. Ne Yaz oluyor? mevsimindeyiz. E sebze olsun meyve olsun bakın. Görmüyor musunuz? Kendiniz görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Daha halka sormanın da bir anlamı yok. Ne alacaksınız, ne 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 Bomboş. 8-9'dan aşağı çıkmayız. Ucuzluk mu? Pahalılık mı? Hepsi burada. Sen söyleyeceksin. Bizimle. Ucuzluk mu var? Pahalılık mı var? Abicim şu anda ha. Türkiye'de en pahalı pazar bu pazar. Niçin? Neden? Şöyle bir bak. Burası gariban bir, bir şey. Domates olmuş 50 lira. Fasulye olmuş 80 lira. Nasıl geçiriyoruz abi ya? Yapma abi yapma. 35 liraya yufka satıyor. <laughs> Öbür tatlı 70 liraya satıyor. Nasıl olacak bu iş abi? Söyleyin biz de bilelim. Emeklilerin halini görüyorsun. Gezdik. Bütçemize göre alışveriş yaptık ama fiyatlar çok yüksek. Neler alacaktınız? Neler alabildiniz? Şimdi insan istediğini alabiliyor mu? Bugünümüz şartlarında istediğinizi yapabiliyor musunuz? Alabiliyor musunuz? Bir şey alıyorsanız bir şey eksik kalıyor yani. Yani ülke daha kötü bir durumda. Ama bir şekilde bunu kamufle ediyorlar, kapatıyorlar yani. Ciddi ekonomik kriz yaşıyoruz yani. İnsanlar aç. Kiralar çok yüksek, biz onlardan biz yani. Kira e, durumu çok yüksek. 25 bin, 30 bin kira gelirleri. Asgari ücret ne kadar? Hiçbir şey karşılamıyor. Yani hangi ürünü anlatalım? Ülke çok kötü bir durumda. Fiyatlar nasıl? gördüğünüz gibi çok pahalı. Şu an hiçbir şey alamadım. Bakıyorum şu anda. Göstereyim ben size. İşe alamadım. Ne bakıyorum şu an. Meyve, zevze, o tür şeyler almayı planlıyordum. Ama bakıyorum şu anda fiyatlara bakıyorum.